Merhabalar dostlar. 1 Ekim 2024 16.41'de Kamu Aydınlatma Platformu'na Merkezi Kayıt Kuruluşu AŞ'den borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu geldi. Arkadaşlar hemen haber okuyalım. Bir hissede arkadaşlar ciddi adette kişi hisse satmak istiyor. Sermaye Piyasası Kurulu'nun 7'ye 128'e 1 sayılı pay tebliğinin 15. maddesi gereğince pay senetleri borsada işlem gören ortakların kurul kaydında olan ancak borsada işlem görmeyen sıradaki pay senetlerinin borsada satışı konu edilmesi amacıyla Merkezi Kayıt Kuruluşu'na yapılan başvuruya ait bilgiler aşağıda yer almaktadır diyor. Peki baktığımız zaman ne gözüküyor? Şimdi aslında burada 4 tane firma var. Altınay, Bera, Ulaş ve Yibitaş. Burada Altınay'da arkadaşlar 2000 lot satılacak gibi gözüküyor. 2 milyon adet değil arkadaşlar. Bakın nominal tutar TL demek. 1 TL nominal arkadaşlar değer 1 adet hisse demek. Onu bilelim. Ertan Eren 2000 adet hisse satacak. Bera Holding'de arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam 45 kişi arkadaşlar hisse satmak için başvurdu. Bunlar irili ufaklı gördüğümüz kadarıyla en yüksek benim gördüğüm arkadaşlar 81.200 adet gözüküyor. En düşük de 1200 pardon 640 adet var şu anda benim gördüğüm. Toplam arkadaşlar 45 kişi hisse satmak için başvuruda bulunduğu gözüküyor. Bak toplam tabii büyük ihtimal arkadaşlar bir 300-500 bin notu geçmez diye tahmin ediyorum. Ulaşlar Turizm Yatırımlar ve Dayanıklı Tüketim Malları arkadaşlar Bilal Nas ki bu Nas soy ismi arkadaşlar çok fazla piyasada var, onu söyleyeyim. 825 bin adet hisse satmak için başvuruda bulunmuş. İBİTAŞ'ta da arkadaşlar küsuratlı rakamlar var. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.